Evet arkadaşlarım, şimdi kitabımızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orta düzey sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. ABCD dörtgen açılar verilmiş, eşit açılar verilmiş. DCB açısı nedir diyor. Bize şurayı soruyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi buraya alfa dersek üçgenin iç açıları toplamı 180'den burası 50 eksi alfa gelir. Buraya da alfa demiştik. O zaman bu açının toplamı 50 derece gelir. Dörtgenin iç açıları toplamı 360'tan aradığımız açı ne gelecek? 50 artı 70 120'dir. 100 daha 220'dir. 360'tan 220'yi çıkardığımızda bu açıyı 140 buluruz. Evet, bir dörtgen verilmiş, uzunluklar verilmiş ve diyor ki şuradaki açı diyor 120 dereceden küçüktür. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Eğer burası 120 dereceye eşit olsaydı o zaman arkadaşlar 10 kök 3 çarpı 3'ten burası 30'a eşit olacak. Bakın 4'ün 6 katı, 5'in 6 katı, 3, 4, 5 üçgeninin 6'şar katından 3'ün 6 katı gelecek ve 18 olacak. 120 derece olsaydı 18'e eşit olacaktı. 120 dereceden küçük olduğu için x'imiz de 18'den küçük gelmelidir. O zaman alabileceği en büyük değer 17 olur. Üçüncü soruda uzunluklar şekil üzerinde mevcut. X nedir diyor gençler. X'e ulaşmak için önce şu AC'yi bir birleştirelim. Burada da bir dik üçgen oluşturalım. Şurası 60'tır, 30'dur. Hipotenüs 4 ise 30'un karşısındaki kenar 2'dir. 60'ın karşısındaki kenar 2 kök 3'tür. Bu kenar 8. Bu kenar 2 kök 3. Pisagor'dan y'yi buluruz. Y kare eşittir 2 kök 3'ün karesi artı 8'in karesi. 12 artı 64 ve buradan y kare 76 geldi. Şimdi geliyorum şuradaki üçgene arkadaşlar. X kare artı 2 kök 10'un karesi y kare eşittir. Y kare 76, 2 kök 10 ise 40'tır. X kare buradan 36 gelir. Karekökünü aldığımızda ise 6 olur. Dördüncü soruda ABCD deresi üzerinde bulunan KLNM köprülerin uzunlukları sırasıyla 2x eksi 3, şöyle yan yazalım, 2x eksi 3, diğeri de arkadaşlar x artı 1 bölü 2'ymiş. K ve L bulundukları kenarların orta noktalarıdır. O zaman şöyle oluşturursak arkadaşlar.
Madem orta nokta 1'in 2'ye oranından 2x eksi 3'ün 2 katına oranı olacak. Ve buradaki köşegenimiz 2x eksi 3'ün 2 katına eşit olacak. 4x eksi 6 olacak. Şimdi devam edelim. NC bölü DC 3 bölü 4'müş. NC bölü DC. Buraya 3M, buraya 4M dersem M olur. MC bölü BC de 3 bölü 4'müş. Şuraya 3K, 4K dersem. Arkadaşlar bakın 3'ün 1'e oranı, 3'ün 1'e oranı aynı şekilde bölündüğü için buradaki köprü ile köşegen birbirine paraleldir. O zaman şöyle yazacağız. 3'ün 4'e oranı x artı 1 bölü 2'nin 4x eksi 6'ya oranı. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 12x eksi 18 eşittir 4x artı 2, 8x eşittir 20. 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 2. Cevabımız 5 bölü 2 oldu. Beşinci soruda x nedir demiş. Bütün veriler şekilde mevcut. Şimdi arkadaşlar BD köşegenini oluşturuyorum. Soldaki üçgen 6, 8, 10 üçgenidir. Buradaki üçgende de Pisagor'u uygulayacağız. X kare artı 4 kök 5'in karesi eşittir 10'un karesi. 16 çarpı 5 80'dir. 100 eksi 80'den 20 gelir. Karekökünü aldığımızda x 2 kök 5 olur. 6. soruda diklikler verilmiş ve diyor ki HC uzunluğu AB uzunluğuna eşittir. ABC üçgenin alanı nedir diyor. Biz buraya x diyelim, şurası da y olsun. Arkadaşlar DAC üçgenine bakar mısınız? Dikten dik inmiş. Yani Öklit uygulayacağız. O zaman 5'in karesi eşittir x çarpı x artı y olacak. Burası 25 eşitmiş. Peki şu kenara x demiştik. Burası da x'tir. Bu üçgenin alanı neye eşittir? X çarpı x artı y bölü 2'ye. Arkadaşlar burası 25 değil mi? O zaman alanımız 25 bölü 2 olur. 7. soruda uzunluklar şekilde mevcut. AC nedir diyor. Sevgili gençler şurayı birleştiriyorum. Buraya y diyelim. Bize y'yi soruyor. Şimdi y kare neye eşittir burada? X artı 2'nin karesi artı 6'nın karesine. Şuradaki üçgende y kare neye eşittir? X kare artı 8'in karesine. Açıyorum arkadaşlar. X kare artı 4x artı 4 artı 36. X kare artı 64. Şunlar gitti. 4x eşittir 64 eksi 40'tan 24 gelir ve x'i 6 buluruz. X'imiz 6 ise 6, 8, 10 üçgenidir. Aradığımız uzunluk 10'dur.
8. soruda açıortaylar verilmiş, bütün uzunluklar şekilde mevcut. X artı Y nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar şu kırmızı üçgene bakın. Açıortay özelliğimizi kullanacağız. 6'nın 4'e oranı ya da 6'nın 12'ye oranı 4'ün 8'e oranına eşittir. Bu bir açıortay özelliğidir. 6'nın şöyle yazalım. 12 oranı 4'ün x oranı. X'i 8 bulduk. Burada da arkadaşlar aynı şekilde 4'ün 8'e oranı 8'in 16'ya oranına eşittir. Y'miz 8'dir ve toplamı da 16 olur. 9'da dörtgenler verilmiş, eşit açılar verilmiş. 15, 8, 7 verilmiş. X nedir diyor sevgili gençler. Peki X'e nasıl ulaşacağız? Şöyle bir düşünelim. Şimdi arkadaşlar burada bir açıortay özelliğimiz var. Şuna bakacağız. Açıortay özelliğinden 8'in 8M'ye oranı 7'nin 7M'ye oranı olacaktır. Evet. Burayı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar karşımızda şunu da silelim. Bir dış açıortay var. Neyin dış açıortayı? Şuradaki pembeyle çizeceğim. Pembe üçgenin dış açıortayı değil mi gençler? Şimdi bakın. X'in 15'e oranı dış açıortay terimi var burada. X'in 15'e oranı 7M'nin 15M'ye oranı. Buradan X'i 7 buluruz. Dış açıortay teoremi var arkadaşlar. Dikkat edin. X'in 15'e oranı 7M'nin 15M'ye oranı var. 10. soruda uzunluklar, eşit uzunluklar, eşit açılar verilmiş. X'in alabileceği DC. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar sağdaki üçgene bakın. Nokta, çizgi, çift çizgi. Soldaki üçgene bakın. Nokta, çizgi, çift çizgi. İki üçgenin iç açıları aynı. Ve buradaki açıların karşısındaki kenar da eşit olduğu için bu iki üçgen eş üçgendir. O zaman burada nokta açının karşısında 9 varsa burada da 9 olmalıdır. Çizgi açının karşısında 4 varsa burada da 4 olmalıdır. Şurası arkadaşlar silelim. İsimlendirelim en iyisi. Burada üçgen eşitsizliğinden DE uzunluğu 9 artı 4'ten küçük, 9 eksi 4'ten büyüktür. Aynı şekilde bu üçgende de arkadaşlar EC uzunluğu 9 artı 4'ten küçük, 9 eksi 4'ten büyüktür. Şimdi x'e bakın. Burada x nedir arkadaşlar? Yine şuradaki sarı üçgende eşitsizlik uygulayacağız. Diyeceğiz ki DE artı EC uzunluğu büyük x büyük, bu uzunluklar farklı olacak. Zaten uzunluklar aynı olduğu için 0 gelecek arkadaşlar. DE ile EC birbirine eşit olduğundan 0.
Şimdi bunu topluyorum. Topladığımda DE artı EC bakın 26 geldi. DE artı EC oldu ve büyük 10 geldi. Bize ne diyor? X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Biz buraya arkadaşlar 25 virgül küsür dersek burada x ifadesi 25'e eşit olacaktır. Sonuçta burada kenarlar bir tam sayıdır dememiş. O yüzden virgüllü düşünebiliriz. Bu iki kenarın toplamı virgüllü olabilir. 25 virgül küsürden en büyük burada 25 virgül küsür olur. X'in alabileceği en büyük değer 25 gelir. Evet arkadaşlarım, gelelim 11. sorumuza. ABCD dörtgen, FAB noktaları doğrusal, DA DC'ye dik olarak verilmiş. Şekilde mevcut. Eşit açımız var ve diyor ki CE uzunluğu, şu uzunluk EV uzunluğuna eşittir. Yani E noktası bu kenarın orta noktasıymış. Ve CA ile AB'nin toplamı 12'ymiş. Evet, bakın arkadaşlar. Bir açıortay var. Açıortay burada DC'yi dik kesmiş. O zaman şurayı uzatıyorum. Şöyle olsun. Orada benim resmim var ya, görünmeyebilir. Birazcık küçülteyim arkadaşlar. Açıortay var, diklik var ve karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Aynı zamanda şu kenar şu kenara eşittir arkadaşlar. Kenarı ortalıyor. İkizkenar üçgen, açıortay, diklik bir araya gelmiş. İkizkenar bir üçgenimiz var. Biz burada CA uzunluğuna x dersek burası da x olur. Bakın CA x. AB uzunluğu ne olacaktır o zaman? 12 eksi x olacaktır. Bakın E noktası CB'nin orta noktası. D noktası ise burada bu kenarın orta noktası. Demek ki DE burada AB'ye paralel arkadaşlar. 1'in 2'ye oranı var. DE'nin 12'ye oranı. O zaman DE uzunluğu 6 gelir. Cevabımız 6'dır. Görmesi zor bir soru olmuş. İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.